Merhaba arkadaşlar. Bugün test konumuz olan Opel Astra J kasa, efsane kasa olan araçla birlikteyiz. 2016 model 1.6 dizel otomatik 2016 model Astra. Evet, gördüğünüz gibi şu an öncelikle dış tasarımından başlıyorum. Yani ülkemizde tutulan efsane bir araç. Şu an gördüğünüz gibi sadece park lambaları açık. Tasarımına gelecek olursak aslında sade, basit bir tasarımı var. Arabada 16 inç çaplı jantlar var ve biraz köfte yanaklar var. O yüzden arabanın konforlu gitmesini sağlıyor. Bu arabanın lakabı Alman tankı. Ortalama olarak 1500 kilo civarında, yani C segmentinin en ağır arabası. D segmentindeki arabalardan da daha ağır olduğu için araba yola oturuyor. Şöyle arkadan da göstereyim. Arkadan da gayet güzel bir görünümü var. İsterseniz bir içine geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi kapıları çok tok ve çok ağır ve arabanın yalıtımı, yani fitilleri her tarafa yayıldığı için arabanın içerisinde motor sesi dışında herhangi bir ses gelmiyor. Arabanın şuralarında, yani ellediğiniz zaman hissediyorsunuz sert plastik olduğunu. Aydınlatmaları açarsam iyi olacak. Evet, aydınlatmalarla beraber içerisi böyle gözüküyor. Araçta 4 cam otomatik var ve tek dokunuşla iniyor gördüğünüz gibi. Tek dokunuşla da kalkıyor. Deri koltuk kılıf yapılmış bu arabaya ama zaten koltukları çok geniş ve çok rahat, minderleri uzun yolda rahat etmenizi sağlayacaktır. Şöyle içine bindiğim zaman da göstergeleri gördüğünüz gibi. Aracın içinde sonradan takılma bir Android multiplayer var. Gördüğünüz gibi araçta her türlü şey olduğu için, bu araba tabii 2016 olduğu için o yıllarda tuşlu teypler vardı. Burada biraz karmaşa var. Opel seviyor bu tuş işlerini ama son zamanlarda bıraktı. Direksiyon gördüğünüz gibi gayet güzel. Biraz büyükçe bir direksiyon ama ele oturuyor. Dediğim gibi otomatik vites. Araçta elektronik park freni yok. Bence bu büyük bir eksik. Tabi bunun makyajlı kasalarında 2020 modellerinde bu giderildi. Aracın malzeme kalitesi şurada sert plastik, şurada yani hafif yumuşak bir doku var. Şurası sert. Şurada da hoparlör sisteminin olduğunu görüyoruz. Kendiliğinden kararmalı bir dikiz aynası yok maalesef. Ve yani büyük eksiklerden biri sürücü siperliğinde ayna yok. Şimdi isterseniz arka tasarımına geçelim.
Arkası da görmüş olduğunuz gibi arka kapılarda da aynı şekilde fitiller ve yalıtım malzemeleri aynı şekilde devam ediyor. Arkada şu an her ne kadar ışıktan dolayı belli olmasa da çok az bir şekilde kumaş malzeme var ve arkası yani oldukça geniş diyebilirim. Şöyle çok belli olmasa da arkasını göstereyim. Boyum 1.85 ortalama olarak. Yani 4-5 parmaklık dik pozisyonda bile baş mesafesi var ve ortalama olarak bir karışta diz mesafesi olduğunu söyleyebilirim Opel Astra J kasada. Aracın anahtarını da göstereyim şu şekilde sustalı bir anahtar. Klasik Opel anahtarı. Bagajda şöyle bagaj açma tuşuna uzun basılı tuttuğunuz zaman kendi kendine atıyor zaten. Astra tabi aile arabası olduğu için şöyle bagajda dolu zaten anlamışsınızdır. Ortalama hatırladığım kadarıyla 460 litre bagajı vardı ama ben alta yazacağım. Gördüğünüz gibi bagajda bir adet aydınlatma var ve bagaj kolları kaplanmış vaziyette. Arabanın arkasında park sensörü ve geri görüş kameraları var. Tabi bunu alan sahibi sonradan taktırmış ama yine de Astra J oldukça keyifli bir sürüş sunuyor. Astra'nın kaput altı da böyle gördüğünüz gibi kaputta hem ses hem de ısı yalıtım malzemesi var. Bu turbonun üzerine denk geliyor. Burada da 1.6 turbo dizel makinenin tam olarak kalbi diyebiliriz. Oldukça büyük bir motoru var. Burada hava filtresi vesaire her şey burada bulunuyor. Astra yani kaputu falan oldukça ağır bir araç. Mesela göstereyim şu an kapısı hani böyle açınca bile bayanlar falan bunu kullanmakta bir tık zorlanabilir. Astra J kasanın videosundan anlatacaklarım bu kadar. Bu arada burada da Astra'nın eski kasası var. Burada H kasa yok, H kasa değil G kasa olması lazım. Burada da yeni ve eskinin karşılaştırmasını yaptık. İyi seyirler diliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.